Masa üzerindeki eşyaların kaldırılması, oy verenlerin sayısının denetlenmesi ve tutanağa geçirilerek ilanı. Masa üzerinde sandıktan başka ne varsa kaldırılır. Oy vermenin bittiği saat tutanak defterine geçirilir. Bundan sonra sandık seçmen listesinde yazılı seçmenlerin toplamıyla adları hizasındaki imza veya parmak izleri sayılarak oy vermiş olanların toplamı tespit edilir. A. Belediye başkanlığı seçimlerinde BB Taksim 2, B. Belediye meclis üyeliği seçimlerinde BM Taksim 2, C. İl Genel Meclisi seçimlerinde İG Taksim 2, D. Köy ve mahalle seçimlerinde KM Taksim 2 sayılı tutanaklara geçirilir ve sonuçları yüksek sesle ilan edilir. Dikkat! Seç Sis'ten yalnızca A4 formatında beyaz kağıda çıktısı alınan sandık sonuç tutanakları kullanılır. Fotokopi ile çoğaltılmış tutanaklar kullanılamaz. Dikkat! Sandık kurulu görevlileri seçime ilişkin tüm evrakları imzalamadan ve sonuçları ilan etmeden sandığı terk edemez.